Güvercinlerin takla atması bazı ırkların genetik özelliklerinden kaynaklanır. Özellikle taklacı olarak bilinen güvercin türleri doğuştan gelen bir içgüdüyle takla atma eğilimine sahiptir. Bu özellik belirli genlerin mutasyonu sonucu oluşmuş ve nesiller boyunca seçici yetiştirme ile geliştirilmiştir. Takla atma davranışının arkasında birkaç sebep bulunabilir. 1. Genetik yatkınlık. Taklacı güvercinlerde bu davranışın nedeni genetik bir yatkınlıktır. Bu güvercinler uçarken belli aralıklarla aniden takla atarlar. Bu durum bazen bir nevi kas spazmı gibi algılanır. Fakat aslında genetik olarak kodlanmış bir harekettir. Dikkat çekme ve rekabet. Bu tür güvercinlerin estetik ve dikkat çekici hareketler yaparak diğer kuşlardan ayrılması mümkündür. Doğada estetik hareketler kimi zaman karşı cinsi etkileme amacı taşıyabilir. Ancak takla güvercinlerinde bu davranışın doğal bir seçim sonucu mu yoksa tamamen insan eliyle seçici yetiştirme sonucu mu olduğu tartışmalıdır. 3. İnsan seçimi. Taklacı güvercinler insanlar tarafından özellikle yetiştirilip bu özellikleri için özenle seçilmiştir. Hatta birçok güvercin yetiştiricisi bu kuşları takla atma yeteneklerine göre değerlendirir ve yarışmalar düzenler. Bu nedenle insanların yaptığı seçici üretim, takla atma davranışının daha belirgin hale gelmesine katkı sağlamıştır. Kısacası takla atma davranışı genetik faktörler ve insanların yaptığı seçici yetiştirmenin bir sonucu olarak ortaya çıkmıştır.